Yoksul bir genç hakkını nasıl aldı? Annesiyle yalnız yaşayan yoksul bir gence soğuk bir kış günü zengin zengin komşu şöyle bir öneride bulunmuş. Bak evladım, hava soğuk, sen sen yoksulsun, paraya ihtiyacı var. Ben zenginim, benim de eğlence ihtiyacı var. Eğer şu soğuk göle girer ve sabaha kadar orada kalırsan sana yüz altın vereceğim. Zavallı yoksul çocuk soğuk suya girmiş ve titre, titreye titreye de olsa suda kalmış. Akşam annesi oğlunun eve gelmediğini görünce aramaya başlamış. Elinde şelaleyle gölün kıyısında dolaşırken oğlunun suyun içinde bulmuş. Oğlan zengin komşuyla girdiği iddiayı anlatınca eve dönmüş. Sabah olmuş, yoksul çocuk parasını almak için komşunun kapısını çalmış. Ama zengin komşu hareket ederek oğlanı evden kovmuş. Anne, annen akşam meşaleyle geldi ve seni ısıt, seni, seni ısıttı. Böylece iddiayı bozdun. Sana, sana verecek beş kuruş param yok. Defol burada, buradan. Yoksul oğlan çok üzülmüş. İddiayı kazandığı halde hakkını almamak çok ağırına gitmiş. Şehrin aksakalı bilgesine yardım istemiş. Aksakalı bilge yoksul oğlanı, oğlanı şehrin yargıcına göndermiş. O senin hakkını verecektir. Çünkü şehrimizin adil yargıcı tüylü bitmemiş. Yet, yetimin hakkını bile korur. Oğlan umutlar, oğlan umutla yargıcın yanına varmış. Ama kadı durumu dinledikten sonra zengin komşu hak verince bütün umutlar sönmüş. Üzüntüyle evine giderken yine de aksakalı bilge kar, karş, karş, karşılaşmış. Bilge durumu dinlemiş ve şöyle demiş. Üzülme evladım, sen yarın akşam bize gel, paranı alacaksın. Saygıdeğer bilge ertesi gün evinde bir ziya, ziyafet vereceğini duyurmuş. Kuzular kes, kes, kesmiş. İç pilav yapmak için kazanlar dolu, dolusu pirinç ayıklatmış. Ama mutfağın bir köşesinde ateş yaktırırken kuzular ve pilav kazancı mutfağın öbür köşesine yerleştirmişler. Akşama kadar davetliler sohbet etmişler, eğ- eğlenmişler. Akşam olduğunda artık artık herkes acıkmış, su susamış ama ortalıkta ne bir lokma, ne bir ekmek, ne bir yudum içecek varmış. Davetliler baş Başlarında yargıç olduğu halde mutfağa gitmişler. Yargıç birey uşaklarına neden hala yemek sunmuyorsunuz diye kızmış. Mutfak çalışanları aksakalı bilge şöyle demiş. Saygıdeğer yargıç, onların bir suçu yok. Yemekleri hazır olmadıysa bu benim suçum. Ocağı oraya, oraya kurduk. Kazanı buraya kurduk ama daha ısınım suçum ocağı orada oraya kurduk. Kazanı da buraya kurduk. Ama daha ısınmamış. Biraz daha beklememiz gerek. Ocak oradayken burada yemek pişer mi diye sormuş. Yargıç o hayretle o köşede ocak eğer bu, bu köşede yemeği kaynatmazsa o zaman ki gölgedeki çocuğu kıyıdaki annesinin elindeki meşaleyi nasıl ısıttı diye sormuş. Yargıç aksakalı bilge hak vermiş. Derhal zengin adama çocuğun hakkını hakkını ödemeyi buyurmuş. Yoksul oğlan yüz altını almış ve mutluluk içinde evine gitmiş. Yoksul bir